Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Evet arkadaşlar, yepyeni bir gündeme akım yarattı. Gündemde yeni akım 20'li yaşlarını çekip kendi ünlüler kendi sayfalarında paylaşıyorlar. Yeni bir challenge yarattılar, yani akım yarattılar. 20'li yaşlarını tüm ünlü oyuncular paylaşıyor ve 20'li yaşlarında nasıl olduklarını sizler görün istedim. Çok ünlüler oldu. Ben de sizlere çok özel ünlülerin, yani yıllarca geçmiş üstünden olan ünlülerin bir araya topladım arkadaşlar. 20'li yaşlarını sizler de farkı görün istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve yorumlarınızı bekliyorum. Bakın yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl bir yani değişim olmuş, yorumlarınızı mutlaka yazınız. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere.